Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomdan bugün Monstera çiçeğinin, Monstera Deliciosa çiçeğinin bugün bakımını, bugün sevdiği yeri, suyunu, saksısını filan konuşacağız. Şu anda size gösterdiğim Monstera çiçeğimin bilmiyorum tam olarak Temmuz muydu, Haziran mıydı? Çünkü bu elimdeki şu anda size gösterdiğim kısa bir videomun parçası.
Ya.
Ya Temmuz'da ya Haziran'da ya da Haziran Temmuz gibi çekimini yapmıştım.
Also video.
Çünkü Monstera çiçeğim o zaman aldığımda çok küçük bir saksıdaydı. Sonra değiştirdim ve o videomu da yayınladım. Sonra değiştirdikten sonra yerini beğendikten sonra bayağı bir büyüdü, uzadı. Güzel oldu. Sonra onu asmak yerine böyle arasına bir sopa dikip onu ona sarmak istedim. Sarılırsa daha da evimde güzel bir köşeye konumlandırabilirim diye düşündüm. İnşallah da öyle olur demiştim o zaman ve aynen öyle oldu. Bugün tekrar videonun devamını çektim. Birazdan o da zaten bu videoya dair olarak paylaşacağım. Monstera deve tabanı ana vatanı Meksika'dır. Genelde bu iç mekan bitkilerinin çoğu Meksika'dan geliyor. Bayağı büyüyor arkadaşlar. 2,5 metreyi de bulabiliyor. Yerini severse daima yeşil bir bitkidir. Bakımı güzel olursa. Ben Monstera'ya çok mu bakım yaptım? Hayır, bir defa aldığımdan beri sadece saksısını değiştirdim. Yanındaki dallardan değil de aslında aldığımda 4 tane vardı. Artık çekirdekten mi yetiştirmişlerdi, daldan mı? Ama 4 tane küçük Monstera bitkisi vardı aynı saksının içinde. Sonra bir taneyi çıkarttım. Türkiye'ye yeğenime götürdüm ve onun evinde de şu anda kocaman olmuş. Bunu da artık Haziran mı Temmuz mu tam hatırlayamıyorum ama o aylarda diğer çiçeklerimin de çiçeklerini görüyorsunuz. Çok çok güzeller. Begonyalar zaten bu sene coşmuştu bahçemde.
O zaman değiştirdim ve sonradan da bu sopaya sardırdım. Şu andaki halini de birazdan beraber göreceğiz. Monstera'yı nasıl suluyorum, nerede bakıyorum, suyu nasıl olmalı, birazdan hepsini teker teker beraber göreceğiz. Arkadaşlar aslında Monstera çiçeği budansa arada bir daha da çok dallı olacak. Ben şu anda kış aylarında olduğumuz için, daha doğrusu kışın tam ortasında olduğumuz için Monstera'nın o kadar çok büyümesini istemiyorum. Çünkü gerçekten de evimde çiçeklere çok yer yok. Sadece ben çiçeklerden vazgeçemiyorum. Yapacak bir şey yok. Gölge alanı seviyor. Dışarıya koyarsanız, ben yazın dışarıya götürdüm çiçeklerimi, bütün çiçeklerimi, orkidelerimi, yılbaşı çiçeğini, ne kadar çiçeğim varsa evde hepsini, aloe veraları, her şeyi götürdüm dışarıya. Gerçekten de dışarıyı da çok beğendiler. Neyse çiçeği sardım. Çok şükür becerdim. Ondan sonra şu anda evdeki halini görelim. Bu çekimi de bugün yapıyorum. Bugün aralığın 25'i. Önce Temmuz ya da Haziran ayında ki çekimimi ve şu andaki ayın 25'i, 25 Aralık şu anda çekimimi yaptım. İkisini beraber birleştirdim ve o zamanki Monsteram ve şu zamanki şimdiki Monsteram. Bu arada o zaman 3 taneydi. Şimdi bir tanesi yanlarında kurudu ama aşağıdaki Monstera çiçeğimin dallarından biri iki filize ayrıldı. Çünkü kırılmıştı. Kırıldığı için ikiye ayrıldı. Yine de 3 filiz gibi büyüyüp kocaman olup yukarıya çıktılar. Şu anda elimde size gördüğüm Monstera çiçeğimin bir uç kısmı, o filizini kopardım. Çünkü duvara değmişti. Demek ki duvarın o tarafı da soğuktu. Bir tane dalında şu anda gördüğünüz gibi kararma vardı. Diğeri de birazcık sararmıştı. Onu kopardım. Neden kopardım derseniz devam ederdi hayatına. Sıkıntı o değildi. Oradan tekrar başka bir dal versin istedim. Ve tekrar filizlenip daha da kabarık bir monstera olsun istedim. O yüzden kopardım. Az ileriden ya birinci yaprağın kök kısmından ya da ikinci yaprağın kök kısmından monstera tekrar filizleniyor. Aslında ben orkide familyasına benzetiyorum. Ama orkide familyasına ait değil. Meksika kökenli, Meksika'dan geliyor.
Araceae familyasından, Latincesi Monstera Deliciosa'dır. Deve tabanı, bizim dilimizle de deve tabanı. Ama Monstera da çok kullanıyor. Çok çok kolay bir isim. Ben çok seviyorum. Aldığım günden beri çok bakım istemeyen bir çiçek ve her zaman yeşil. Yaprakları da çok güzel. Parçalı parçalı. Bakar mısınız? Çok çok güzel. Gerçekten güzel. Bilmiyorum, rahat olan çiçekler bazen daha da güzeldir. İsterseniz arkadaşlar siz bir saksıya ekip asıp aşağıya doğru sarktırabilirsiniz çiçeğinizi. İsterseniz benim gibi ortasına bir sopa koyarsınız, tutuşturup gidersiniz. Eğer sopanın etrafı biraz da böyle yumuşak şeyler olur, yumuşak ot mu diyeyim artık, yosun mu diyeyim, onlarla da sarılı olursa Monstera'nın orkide gibi dişleri vardır. O dişleri oralara geçirip daha da rahat tırmanabiliyor. Ben o zaman onu bulamamıştım. Elimdeki ile yetinip ona sardırmıştım. Gördüğünüz gibi bu sopaya sardırmıştım. Ama olsaydı ben de orijinal sopalardan dikmek isterdim. Gördüğünüz gibi bakın o dişlerini aralarına diktiğimiz sopalarda yumuşaklık olursa oraya geçirebiliyorlar. Daha rahat da tırmanabiliyorlar. Arkadaşlar ben videomu çekerken karşıdan komşuların siyah kedisi de geçiyor. Boynunda da bir tane çam var. Çok güzel ama çok yaramaz. Yazın bahçemin kazmadık yeri kalmıyor. Komşu kedilerin elinden. Şu anda sulamasını beraber yapacağız. Bu Monstera çiçeğimin saksısını ben her zaman alıyorum. Zaten bu süre içerisinde altına biraz topraklardan dökülüyor. Vazomu yıkıyorum. İçine ılık su koyuyorum. Oda ısım nasılsa aşağı yukarı mutfaktan aldığım su o ısıda olsun istiyorum. Ve ki ona çok da iyi geliyor. Birden soğuk suyun içine koyarsam şaşırtabiliyorum. Suyumu aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi getirdim. Yanına önceleri su dökerdim. Sonra bir defa suyun içine koymuştum. O kendi suyunu kendi kökleriyle çekmişti. Sonra yapraklarından su damladığını gördüm. Biraz okuyup araştırdım. Yapraklarından su damlayan çiçek suyunu çok güzel almış ve yerini beğenmiştir demekmiş.
O yüzden ben artık uzun zaman oldu. 10 günde, 12 günde bir toprağına bakarım. Tam kurudu mu bu suyumu böyle kendi saksısına doldurur. Monstera'yı içine bırakırım. Ta ki üst topraklarında kadar yaş olana kadar o ıslaklığı hissettiğim zaman tekrar çıkartıp o suyu götürüp döküyorum. Suyuna da bakıyorum. Odamın ısısı ılık ve su da hafif ılık arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın, sıcak su koymayın. Biraz ılık olsun. O kadar ki soğuk su değil. Birazcık ısısı hissedilsin. Öyle bir suya koyalım monsteramızı. Ve monstera gerçekten de o suyu çok seviyor. O zamanki gördüğünüz küçük monsteram şu anda böyle kocaman oldu. Yanındaki 3 tane biraz kırılmış, biraz kurumuş yaprakları vardı. Onu aldım. Üst küçük filizini de aldım. Ve artık bir 10-15 gün sonra tekrar budarım. Arkadaşlar pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Allah'a emanet olun.